Revolver'la vururum seni bak.
Oha ya. Oha! Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Saygısızlığa bak.
Beklemiyordun değil mi aşağılık herif?
Beklemiyordum Allah'ın belası. Niye vurdun ki?
Ben silahçıya gidecektim değil mi? Onu da unuttum bak.
Seni silahçıya götürüyordum ben otobüste.
Aynen, amacımız oydu.
Servis.
Ulan ölmedin lan. Vay otobüs patlatmalar falan.
Aa, otobüs mü patladı? Kıyamam ya. <laughs> O cesedin de uçtu.
Şerefsiz.
Lan düşüyorum oraya, oraya düşüyorum. <laughs> Lan oraya düştüm.
Neyse hadi silahçıya ya.
Hadi. Taksi çağıracağım, taksiyle gidelim.
Kendi aracını çağır.
Taksiyle gitmek istiyorum ben.
Ben mekanikten bir tane kallavi bir arabam, arabamı çağırayım ya.
Hangi taksiciye gideceğim? Abi hangi şeye gideceğim? Silahçıya.
En yakındaki hangisi seçti onu?
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
Ya.
Ne çağırayım? Cheetah, Ruffian, Vader, Phoenix, Dominat. Bak bir Dominator çağırayım sana da.
I'll bring it by.
Şöyle bir modifiye gör ya.
Dominator mı?
Modifiye zevkimin doruklarına çıktığım bir araba.
Ha, öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Bekle sen o zaman.
Gelsin şimdi. Oha, Tenere'ye bıraktı gel.
Daha dün yaptım Dominator.
Ya bu arabalar çok güzel modifiye oluyor. Bir de çok güzel araba ya gerçekten. Biz Türk milleti bir de böyle Amerikan arabalarını seviyoruz ya, bu Mustang tipi tarzı arabaları.
Devam et. Ha orada araba. Kenara park etmiş.
E ne lan, simsiyah yapmışım. Benimkinin modifiyesinin güzelliğine baksana.
Karbon lan bu. Işıkta göreceğim bunu.
Benimki her türlü daha güzel. İzle İzleyenler karar versin.
Al.
Benimki her türlü daha güzel.
Versin anasını satayım. Işık tut bana be.
<laughs> Yani.
Yani. Ben de sana tutayım bekle.
Oğlum benimki her türlü güzel lan.
Geç. Yanını göster.
Hassiktir.
<laughs>
<laughs> Arka aynalara bakmayınca tabii.
Ya itlik yapalım şurada.
Yalnız bu sürekli patinaj çekiyor, fark ettin mi? Kalkarken, dururken.
O arabanın özelliği o. Ne güzel atıyor patiyi ama.
Bir türlü kalkamıyor böyle. Sürekli patinaj çekiyor.
Bir de hani böyle pati çekerken sesi geliyor ya böyle.
Aynen.
O sese bayılıyorum ben. O viteste kalkmıyor araba.
Bir daha yapsana sesi. <laughs>
<laughs> Rezillik. Dön dön dön.
Yalnız senin neon mavi, benim kırmızı, böyle kırmızı mavi şekilli şüküllü falan filan.
Şekiliz oğlum. Pa- toprağa gir.
Oo, güzel drift çektik ha. Şurada asıl bakayım drifte.
Toprağa girmesek.
Olmadı.
Ben benim biraz oldu da.
<laughs> O ters şeride girene kadar olmuş.
<laughs> Aynen. Ulan ön camı, ön farı kırdım ya.
<laughs> En kötüsü. Şu tipe bak. Göz kırparak geliyor.
Ön far kırıldı mı bütün çekiciliği gidiyor arabanın ya.
Ben gündüz bile far açtığım için bütün moralim bozuluyor.
<laughs> Gündüz niye far açıyorsun?
Gündüz uzunlarla geziyorum ben oyunda.
Ya biz niye bir drift atamıyoruz düzgün bir şekilde ya?
Ya ben şimdi getireceğim Fatih arabamı. Benim şey var ya.
Bu atmıyor değil mi? Çok güzel ya.
O muazzam atıyor. Futo.
Oo, ben efsane kaydım burada.
Öldürüyordum ben az daha. Sol mu sağ mı? Sağ.
Karşı şeride geçtim ama olsun.
Ben de. Aynı attık ha. Yarış gibi oldu.
Ya şu vites değiştirme sesine hastayım ya. Böyle tıs diye bir ses geliyor ya.
Turbo var değil mi?
Turbo. Harika bir şey ya. O gerçek arabalarda da yapıyorlar onu. Birisi onu ütüyle yapmış ya. <laughs>
<laughs> Ruhi'nin evinde ütü yaptım benim şeye. Pantolona. Amına koyayım. Ah siktir. Ah siktir.
Oo Murat, bir kaymışım görmen lazım. Videoda izlersin. Efsane efsane.
Allah benim belamı verdi arkada.
<laughs>
Önce sağ farı vurdum. Sonra sağ, sol farı vurdum. Kör geziyorum. Ah! Bir daha vurdum. Kaportayı da ko- kopardım.
Bakayım. Ah, benim arabayı da siktin.
<laughs> Madem benim aynı yok sen, para yok sende de olmaz.
Şeydir. Ön kırmıştım ben zaten. Bir tane düzgün kayılacak yer bulalım haritadan. Dur bakayım neredeyiz şimdi?
Madem kayılacak yer buluyoruz, ben it arabamı getireceğim oğlum.
Ee, ha, değil mi? Ne getireceğim?
Serseri arabam.
Ben de getireyim o zaman. Ben de o şeyi getireyim. Eski tip bir tane araç vardı ya. Phoenix miydi neydi?
Futo.
Phoenix'ti ya.
Futo futo.
Böyle önde motor taşmış ya dışarı. O araç.
Ha, o kayıyor mu lan?
Oo, hem nasıl? Ama çok kayıyor.
Şu arabaya
<laughs> Yani durduramıyorsun kaymaya başladı mı.
şu arabayı patlatsana be.
Memnuniyetle.
<laughs> Yenisi gelsin.
<laughs> Ona bir Hemming, Hemming Launcher atayım bir tane dur.
At bakayım.
Ah, öbürü de arada gitti. Lan!
Ha, polis de geliyor. Polis geliyor değil mi?
Benim ara... Az daha benim aracım da patlıyordu. Aynen polis geliyor.
İyi masrafı ben ödemiyorum, sen ödedin, iyi oldu. <laughs> dört yüz otuz yedi dolar kitlemiş. Lan yangın çıktı.
Aynen.
Lan!
Aynen.
Vallahi ya. <laughs> Bu ne?
<laughs> Oğlum otlar yanıyor.
Üstüme üstüme geliyor.
Çok <laughs>
Ulan oğlum çok büyüdü bu. Hassiktir, çek şunu, çek çek çek. Yayılıyor ha.
gördüm.
O bu ne lan?
<laughs>
Bir de sadece yanıp sönüyor böyle.
Oha. Oğlum orman yangınına sebebiyet verdik lan.
Devam ediyor lan bu.
<laughs> Ne kadar zararlıyız ya topluma.
Ha durdu.
<laughs>
<laughs>
Ha dur, ben de araç çağıracaktım değil mi? Bu varken çağıramıyoruz mu? Sen niye patlattırdın ki onu?
O varken çağıramıyor. O zaten yanında var diyor.
Allah Allah.
Şol eşek diyor. İyice şımardım bu arada.
Aa, sen de benimkini, sen de benimkini patlat o zaman.
Bardak düşürdüm ya. Patlatacağım lan, para geliyor.
Patlat.
<laughs> Hayır.
Hadi hadi. <laughs>
İyi hadi.
Bir tane el bombası atıver. Kapısını açayım, içine el bombası at dur.
Çok güzelmiş.
Polis geldi la.
<laughs>
Kaçalım, bin bin. Polis geldi. Dur atma, patlatma. <laughs> Dur dur.
Kaç lan kaç.
Siktir.
<laughs>
Şerefsiz.
Ama sen...
<clears throat> Getireceğim arabaya var ya, hasta olacağım.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Sen de.
It's coming at you.
Ana şu ne ya? Benim yanlışlıkla çağırdığım motorla gö- göstereceğim sana. Ben buna bir on bin falan harcadım. Hatta daha fazla. Büyük masraf yaptım buna.
Motora çok masraf yapılmaz ya.
Motoru görmen lazım ama.
Innovation'dır kesin. Benimkisinin yanından geç.
Gördüm.
Benim aracın yanından geçiyor şu an.
Getirdim motor. E, abi hasta olacaksın motora ya.
Bakayım.
Bomba gibi bir motor bak.
<laughs>
<laughs> Atı yapıyorum. Yok yapamıyorum.
Sese bak. Sese bak ya.
Duyuyor musun sesi?
<laughs>
Bak bak.
Arkasına biniliyor mu? Aa, yer de var.
Var var.
Çok, çok iyi.
Roket gibi ha. Bu da tırmanacak şimdi. Bak bak.
Hani niye pembe yaptın ki? <laughs>
<laughs> Dumanı da pembe de duman çıkaracak kadar
Koltukta şey, zebra derisi.
çıkmadı.
<laughs> Bayıldı.
<laughs> Çıkmadı. Bayıldı motor. Boğuldu amına koyayım. Çıkacak çıkacak. Öne yüklen. Öne yüklen.
<laughs>
Heh, çıkardım.
Aracın yanına götür.
Tamam.
Orayı da geçerse yuh artık.
<laughs> Geçiririz.
<laughs> Geçmez geçmez uğraşma.
Ya sen ağırlık yapıyorsun o yüzden.
<laughs> Al indim, hadi geçir.
Gel.
Geçmez oğlum, geçmez.
Gel gel.
<laughs> Hızlı alsam da düşmeyeceğin gibi duruyor. Nasıl aracım?
Bakalım.
Tam bir muscle değil mi ya?
Güzel gördüm zaten ben bunu.
Harika bir şey bu ya. Bu driftte en iyilerden biri işte.
Bu mu?
Şu menüden ben bir radyoyu kapatayım. Devamlı açılıyor, telif yiyeceğim ya.
At beni ileri.
Bir saniye şu radyoyu kapatayım. Settings. Out. Tamam. Heh, sayende sayende aranıyoruz polisten.
Tavşan orada benim arabada. Dur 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 dur. Ben aranmıyordum ki.
Ben aranıyorum. Polisten kurtulayım, geri geliriz ya.
Dur,
Bak bak ne kadar güzel dönüyor bak. Ne kadar tatlı drift atıyor, görüyor musun?
<clears throat> Topraktan çıkana kadar.
A- ama ağır biraz. Yavaş hızlanıyor yani. Hemen hızlanmıyor.
Benimki bomba gibi oğlum.
Bir de fazla kayıyor işte. Ayarlaman lazım.
İçeriden izleyeceğim.
Polis çarparsan var ya söverim sana.
<clears throat>
Daha bayıra kaçacağım ya. Vurduk mu önü?
Bok etti araba.
Yok vurmadık. Abi ben bu Lester'ı arayayım. İki yıldız oldu ya. Ne yaptık ki ya?
Kaçtıkça geliyorlar. <laughs> Camı kırdım.
Lester. Abi dur, zarar verme araca.
Hello. What can I do for you?
Oğlum vuruyorlar lan.
I take it this isn't purely a social call. Of course not.
Önündeki adam bıraktı.
You're in trouble and you need my help.
Gel geri dön.
No problem.
Kurtulduk.
Şu istikamete gidelim.
Bir tane far kırılmış ama yine önde ya. Öf.
Yo sağlam, aç ışığı.
Bakayım. Kırık abi.
Açık aç.
Kırık.
Ben de açık. Allah Allah.
Önde kırık görünüyor.
Siktir gündüz. Gündüz zaten. <clears throat>
Burada bir asılayım drift'e.
Çok iyi.
Öf be.
<coughs>
Bir yerden para geldi la bana. Niye atladın lan? Oo, bu da çok iyiymiş lan.
Mafya ikiden özendin.
Bak bunu güzel modifiye etmişsin.
Üstü bunun bunun üstü şeydi.
Şimdi doğruya doğru.
Üstü açıktı. Kapalıydı. Açtım üstünü.
Jantları siyah yap yalnız. Öyle renkli jant güzel olmuyor ya.
Bak sese bak. Aç sesi bir. Odaklan bak şimdi. Egzoza bak. Canavar gibi.
Tam egzoz ses çıkaracağı sırada konuştum, duyamadık.
<laughs> Dur bekle.
<laughs>
<laughs> Bak.
Oo, hakikaten çok iyi lan. <clears throat> Yalnız jant, jantları ya ice yap, beyaz yap ya da siyah yap.
Bir daha o ses çıkmıyor ama. Ben böyle sevdim.
Öyle çok çirkin. Siyah duman rengi mi aldın?
Artık bir günde altı tane araba modifiye ettim. Ne yapacağım bilemedim o yüzden. Kırmızı bende açık değil. Kırmızı duman. Kırmızı alacağım da. Sen ne aldın?
Şimdi gel.
Lan lan lan.
Ben çarpma sakın ha.
Of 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 of.
Oo.
Şşş.
Şuradan bir güzel drift videosu çekeceğiz bak gel.
Benimki bayağı yarış arabası gibi gidiyor. <laughs> Şöyle drift diyor.
Eğer çarpmadan aşağı kadar inersek inmiş olacağız, tamam mı? <laughs>
Büyük başarı.
Tamam, duracağız burada, çarpma bana, duruyorum.
Lan
Uyardığım halde öküz gibi gittin aralarına.
ben duruyorumdan kastım böyle sıfır çekeceksin. Pardon sıfır değil işte. Pati atarak devam edeceksin zannediyorum.
Gerçi buradan inersek trafiğe karşı inmiş oluyoruz ya.
Yok lan iyi bu. Gel.
Hayır, ikimiz yan yana te- şu tek şeride girelim o zaman. Gel şu yanıma gel.
Dur ben sola geçeyim, sen sağa geç. Dur abi durduğun yer.
Yan yana mı gideceğiz?
Ha, aynen. Yok yani başlayalım da.
Manyak mısın lan? Ben öne geçeyim de beni de göster kameraya.
<clears throat> Böyle şu an e şu an yine görünüyorsun ki.
Seni zaten görüyorlar. Ya arkana geçerim ben ama. Ben önde başlayayım.
Ha. Tamam.
<clears throat> Devam ediyorum.
üç, iki, bir, go. Evet, kalkış güzel. <laughs>
Yalnız çok hızlanıyoruz burada.
Abartma. Çok hızlanma işte. Yani çarpmayacağın şekilde sür. Drift atabileceğin şekilde. Soldan gidiyoruz.
Oy.
Güzel, fena değil. Şurada bir güzel drift'e asılmam lazım benim.
Sıçtım anasının amına koydum burada.
Of, mükemmelin ötesinde bir drift attım ben.
Bok, sola dönek lan.
Kafana göre.
Ben bok ettim.
Bir mükemmel drift daha attım da sonlarda biraz bozdum.
Durun neyi mükemmel lan, karşıya girmişim.
Evet evet biraz bozdum, <laughs> çaktırma.
<laughs>
Şurada güzel bir drift bekliyorum.
Bu ayı var, bundan dolayı atamıyoruz drift.
Tam da karşı karşıya geldiler, aralarından geçelim. Çok mu hızlandık?
E şu öküzlere
Lan viraj kalmamış be.
<laughs> dur var ileride. Şuradan gel yukarı çıkalım lan.
Ya toprak. Of.
Dur dur bu çıkmaz bu.
<laughs> Dağıldım ben.
<laughs> Çıkmaz burası, geri dön.
Toprak yola soktum. Ana, amına koyayım senin.
<laughs>
Dağıttım arabayı ya. <laughs>
Bir şey yok ki arabada. Kaza mı yaptık?
Arka ne? Kapot gitti arka taraf.
Nereye gidiyorsun lan?
Buradan gitmeyelim mi?
Burada da vardı yol.
Buradan gidelim buradan.
Ama oh, belim çatırdıyor.
Bak hele. Bak hele ya. Bak hele sen ya.
<laughs>
İt oğlu it son anda dönüyor ya. Aha benim araba mundar oldu ya.
Siktir et, devam et.
Ya şunu böyle <clears throat> online tamir ettirme servisi olsa süper olmaz mı?
Değil mi? Servis gelsin yanımıza. O kadar zenginiz lan.
Ya verelim parasını, tamir olsun yani böyle direkt.
Zenginiz amına koyayım ya.
Yani <clears throat> illa götürecek bizi o.
Öf, öf, öf. <laughs> Üstüme üstüme geliyor.
Of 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 of. Efsane kayıyorum ya.
Ne efsanesi oğlum, daha bayıra çıkıyoruz.
Lan ben çok iyi kayıyorum bir kere.
La gördüm seni.
<laughs>
Lan vurma. <laughs> Bu mu çok iyi kaydın?
Takılalım mı? Gençler yazmışlar yukarı. İngilizce. Tabii ben Türkçe İngilizce tercüme edebiliyorum.
Helal olsun.
Bir tek ben biliyorum bu oyunda İngilizce. Hayırdır dereye inmişsin aşağı.
<laughs> Sıçtım ya.
<laughs>
Ben birinci görüşten oynayacağım.
Öyle çok zor lan drift. Drift yapmak çok zor yani. Bir deneyeyim bakayım. Aslında böyle daha mantıklı ha. Gel toprağa girelim ya.
Arazi aracı alaydık bari.
Öf. İç, içeriden oynanmıyor ya.
<laughs>
<laughs> Bende zaten kalın lastikler var, sıkıntı yok. Hatta burada burada daha iyi kaydım ben.
Etli değil. Tırnaklı değil.
Gel gel, yağmur da başladı, gel.
Tırnaklı değil.
Ma Bak şurada sağlam bir viraj var ha.
Kışın ne kayıyordu lan kar varken.
Ben dönemedim. Sen döndün.
Oo. Aa! <laughs>
<laughs> Çok dön. <laughs> Fazla döndün.
Çok çok iyi gidiyordum ya.
Aynen aynen.
Geldim geri. Lan amına koyayım. Aa, benim far kırılmış.
Ne oldu? Vah vah, benim araca baksana, bende kırılmadık yer kalmadı. <laughs>
Geliyorum.
Gel asfalta çıkar, yağmur yağıyor, gel.
Geliyorum, izle beni.
Oo.
Bak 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 bak, kamera traktörü rahatsız edelim.
Traktör, <laughs> traktörle drift yapalım mı?
<laughs>
<laughs>
Ben hiç sürmedim lan bu oyunda traktörü. Amma
Hangisi hızlı acaba? Bir normal yarışsak ya, gelsene bir.
Tamam.
Acaba hangisi hızlı? üç, iki, bir, go.
Bekle bekle, dur lan dur lan dur dur dur. Ha.
üç, iki, bir. Patinajsız kalkmak her zaman daha iyi. <laughs> Seninki hızlı galiba ya.
Şşş, ses etmeyeceğim.
Aynen. <laughs> Ama bu araç hız aracı değil ki benimki.
<laughs> Ses etmeyeceğim. Ya benimki hız aracım oğlum.
O tabi lan.
Mafya iki arabası bu.
Ama benimki sonradan hızlanıyor. Oradan ben de uçacağım. Çok canım çekti. Çok da güzel uçtum.
Lan ben ara yollara falan girdim. Kaptırdım.
Bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.